Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Tabii aniden önümüze çıkan bir uzaktan eğitim, endişeli bir konu gibi önce karşımıza çıkmış olmasına rağmen birinci gününden itibaren kurum olarak hızla ve doğru kararlar vererek çocuklarımızın karşısına okuldaki eğitimlerine benzer, buna paralel bir şeylerle çıkma arzusu bütün takım halinde idareci, yönetici, kurucumuz da dahil bir seferberlik ilan edildi sanki. Bu süreç içerisinde çocuklarımızın zaten alışkın oldukları bir internet ortamı, alışkın oldukları bilgiye ulaşma ki zaten ona çabuk ulaşılıyorlardı. Bizim buradaki derdimiz şu: biz istedik ki çocuklar zaten ulaşabildiği bilgiyi, videoyu, görüntüyü, PDF'leri bunlar zaten her yerde bizden daha hızlı bulabiliyor. Bizim derdimiz şuydu: bu süreçte çocuklara dokunacak, çocukların tanıdığı bir ses, tanıdığı bir yüz karşısına çıksın istedik kurum olarak. Böyle olunca da takım halinde hepimiz 2-3 gün yoğun çalışmalar, geceli gündüzlü çalışmalarla bu sisteme adapte olup çocuklarımızın karşısına çıktık. Çocuklar da iştahla, keyifle, isteyerek derslere katılınca okuldaki gibi sanal da olsa sınıflarımız oluştu. Çocuklar derslere yetişmeye çalıştılar. Gelemeyen bin bir özür diledi. İnternette sıkıntım oldu, açamadım.